Cenab-ı Allah bundan önceki aday adaylarıma da ifade ettim. Bugün sizlere de söylemek istiyorum. Yani bir duamız var. Rabbim Osmangazi ilçemizde en hayırlı hizmeti kim edecekse, kişinin kendi hakkında en hayırlısı neyse ve milletimizin teveccühü en fazla kime olacaksa Rabbim bu görevi ona nasip etsin inşallah diye dua ediyorum.
Böyle bir yola çıktık. Rabbim az önce başkanımın dediği gibi Osmangazi için kim daha hayırlısa ona nasip etsin. Buraya aday olan bütün arkadaşlarım, aday adayı olan bütün arkadaşlarımın hepsi çok kaliteli, çok ehil, çok marifetli insanlar. Ama bir kişi başkan olacak tabii. Gönül isterse hepsi başkan olsun, hepsi de becerebilecek gibi ehil insanlar. Allah kime nasip ederse onların arkasında asker oluruz. Adayımızın arkasında. Nasıl bir... Biz de bu yolda bir tercih sebebi olarak çıkıyoruz. Allah nasip etsin. Eğer bizlere nasip olursa muhteşem bir geçmişin mutlu bir geleceğe giden yolunu açarız. Hep birlikte Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Geldiğiniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyoruz dostlarım.
Bizde hiçbir şekilde benlik yoktur. Bizim ana düsturumuz bizde dayalıdır. Biz de ilçe başkan adaylığı sürecimizde birçok büyüğümüz, arkadaşımız oldu. Ama Cenab-ı Allah nasipmiş, bize nasip etti. Başkanımıza da bu birlik beraberlik mesajları için çok teşekkür ediyorum.
Fatiha'dır Kur'an'ın başında. Özüdür, anasıdır Fatiha. Özetidir. Hep fetihler Fatiha ile başlar. Biz de hep birlikte Fatiha'yı okuyalım. İstedim ve öylesi de doğrudur. Buyurun Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.